Kaza Bahçeşehir bağlantı yolunda meydana geldi. Kalıcı konutlardan bağlantı yolu yönüne seyreden MT idaresindeki 81 KF 543 plakalı otomobil kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak yol kenarındaki bir binanın bahçe duvarına çarptı. Çarpmanın etkisiyle yıkılan beton duvar park halindeki 81 ACM 586 plakalı hafif ticari aracın üzerine devrildi. Kazada otomobil içerisindeki Sedat T, DECT ve Vesile T, BT ve AT yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazada hasar gören iki araç da çekiciyle kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Öyle mi? He.